Böyle video izleyeyim.
Kaslı çöp kovası. Bu çöp kovası türtür lan.
Ne diyor oğlum?
Kendisi hayvan gibi kaslıdır.
Ne diyor?
Hatta o kadar kaslı ki Udin Dindun'u dövebilecek güçtedir.
Hayvan mı? Ne diyor? Ayıp.
En fazla iki yüz kilo kaldırabilir.
iki yüz mü?
Azerbaycan ve Filistin'i çok sever. Onun tek arkadaşı havalı kedidir.
Filistin mi?
Sen bunu beğendin mi?
Kedi mi?
Ve bu videoyu beğenmeyen ve abone olmayan Türk değildir lan.
Göze bak sinirli.
Vay vay hadi bay bay. Asker keklik.
Tövbe tövbe.
Bu keklik Türktür lan.
Keklik.
Kendisi kenelerle savaş içerisindedir.
Aa! Tövbe tövbe.
O gördüğü bütün keneleri öldürür. Keneleri silahlarla öldürür lan. Kendisinde Müslüman gücü var.
Ne bu?
Ailesi de bu savaşta vardır.
Abi bu ne? Ne bu?
Üç tane şehit vardır.
Sen nesin?
Sen de bu asker kekliği beğendiysen abone olup beğeni at.
Aa. Keklik.
Vay vay hadi bay bay.
Ama çok tatlı ama kırmızı değil.
Pekmezim ile tahinimin tadına bak bak ma tung tung. Bunlar garırım marırımın Türk halidir ve bunlar çok lezzetlidir.
Pekmez mi? Pekmezimin ve sütümün tadına bakma. Sütmüş. Ben de yedim.
Kendileri çok kıllıdır ve çok sinirlidir. İsrail'i sevmezler. Azerbaycan'ı ve Filistin'i çok severler. Sen de pekmezle tahini beğendiysen abone olup beğeni at.
Bu ne? Pekmez. Türk bayrağı.
Vay vay hadi bay bay. Bombardino Muhabbet Kuşino. Evet, bu Muhabbet Kuşino Türktür ve Müslümandır. İsrail'i bombalar bam diye.
Bu ne?
Bombombini Guzini ve Bombardino Krokodilo'dan nefret eder. Filistin'i çok sever ve düşmanlarını bağırarak ve bomba atarak öldürür.
Nefret eder de benziyor bonbonuyla. Kanal şu.
Tabi tabi tabzarap.
Şu beyin.
Beğendiysen abone olup beğeni at.
Beyin. Bu.
Ayiko Türktür. Kendisi ağaçtan bir canavardır.
Ne?
Zamanında büyülü bir armutu yedikten sonra ağaca dönüşmüştür.
Armut.
Tek bir yumruğu bir binayı yıkacak güçtedir.
Prenses elma yiyordu ya. Onun hayali. Ha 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 ha.
Bır bır patapimi çok sever ve Azerbaycan'ı da sever.
Aa arkadaş.
Sen de bu bır bır Ayiko'yu beğendiysen abone olup beğeni at.
Ama ben bana bir İtalyan. Onun başka ülke hali.
Sigma sigma hıyar. Oğlum bu ne lan?
Hıyar mı?
Pipi mi lan bu?
Hıyar. Hıyar, hıyar, hıyar.
Bu çok havalı dostum.
Ama çok yerim ben bunu.
Hıyar tabii ki de Türktür. O bir hıyar tarlasının patronudur.
Gerçekten yerim. Bugün yedim zaten bir hıyar.
Filistin'i ve Azerbaycan'ı sever.
Hıyar.
Ama İsrail'i hiç sevmez.
Hıyar. Hıyar. Hıyar.
Ayiko'nun arkadaşıdır ve herkese hıyar satar.
Hıyar. Hıyar, hıyar, hıyar. Ya hıyar.
Sen de bu hıyarı sevdiysen abone olup beğeni at.
Çok severim hıyar. Canım hıyarım.
Vay vay hadi bay bay. Sigma sigma elmoş.
Bu nasıl bir...
Oğlum bu ne lan?
Elmoş. Çok tatlı elmoş, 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 elmoş.
Koca eşek mi lan bu? Mal mı bu neyse. Bu elmoş Türktür ve çok sinirlidir. Önüne geleni döver.
Ne sinirli, çok tatlı.
Tabi tabi tabzarap.
Bugün yedim ben elma zaten.
Bir keresinde Ayiko bunu yemeye çalışmıştı ama Elmoş kaçmayı başarmıştı.
Elmoş, elmoş, elmoş.
Helal olsun Elmoş. Bu Elmoş'u sevdiysen abone olup beğeni at.
Elmoş, elmoş, elmoş.
Acı biber Hasan.
Videodan çık.
Oğlum bu ne lan?
Acı biber Hasan.
Biberin ismi mi olur lan?
Acı biber Hasan.
Cugulik pis mi lan bu? Yoksa ezzele bok mu? Evet bu biber Hasan Türk.
Ne diyor oğlum?
Elmoş'un